Fenerbahçe'de yeni sezonun transfer çalışmaları ve kadro yapılanması hız kesmeden sürerken Jose Mourinho'nun vereceği kararlar bir kez daha camianın gündemine oturdu. Sarı lacivertlilerde yönetimin radikal adımlar attığı bir dönemde Acun Ilıcalı'nın istifası ve Mourinho'yla yola devam kararı büyük ses getirdi. Önümüzdeki sezonun mutlak şampiyonluk hedefiyle şekillenen bu süreçte takımdaki gelecek ve gidecek isimlerin kim olacağı merakla bekleniyor. Özellikle Mourinho'nun yeni sportif direktör Devin Özek ile yapacağı transfer zirvesinden çıkacak sonuçlar taraftarlar ve futbol otoriteleri tarafından yakından takip ediliyor. Fenerbahçe'de geçen sezon fazla forma şansı bulamayan bazı oyuncular gelen transfer tekliflerini değerlendirmeye hazırlanırken teknik ekipten sürpriz bir hamle geldi. Portekizli çalıştırıcının geçtiğimiz yıl yüzüne bile bakmadığı yıldız isim için bu kez farklı bir karar aldığı iddia edildi. Takımda rotasyonun ve rekabetin önemini her fırsatta vurgulayan Mourinho, özellikle yeni sezonun uzun maratonunda geniş ve kaliteli bir kadronun gerekliliğini ön plana çıkardı. Sürpriz gelişmenin merkezindeki isim ise İsmail Yüksek oldu. Geçen sezon çoğu maçı yedek kulübesinde geçiren ve takımdan ayrılabileceği konuşulan milli futbolcu için Jose Mourinho'nun takımda kalmasını istediği öğrenildi. Hatta tecrübeli teknik adamın İsmail Yüksek'le birebir özel bir görüşme yaparak bu kararını doğrudan ilettiği aktarıldı. Bu gelişme, transferin gözdesi konumundaki İsmail'in de karar sürecini etkileyebilir. Öte yandan Shakhtar Donetsk'in başına geçen Arda Turan'ın İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak için girişimlerde bulunduğu biliniyor. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 30 karşılaşmada görev yapan milli oyuncu 2 asistlik katkı sağladı. Mourinho'nun bu sürpriz çıkışı hem takım içi dengeleri hem de transfer piyasasındaki hamleleri yeniden şekillendirecek gibi görünüyor.